yirmi dört senedir bu sektörü bu sektör içindeyiz. Yani bir iki yüz senedir e, bu sektörde gerek pandemi dolayısıyla, gerek insanlar alım gücü dolayısıyla illaki işlerimizde biraz sekte vurdu. Ha bunun sebebi biraz e, ekonomik kriz, biraz da genel kültürler. Mesela e, insanlar şeker alışverişi yaparken bir kilo kendi evine alıyorsa bir kilo da hani kapıya gelen çocuklar için alıyordu. Ama maalesef şimdi günümüzün çocukları bu alışkanlığı yavaş yavaş terk ediyor. Genel olarak da doğal olarak da bu kültür yavaş yavaş yok oluyor. O da ister istemez şeker satışlarını biraz azaltıyor. Çünkü şimdiki nesil doğru dürüst şekerin yüzüne bakmıyor. Gerek jelibon olsun, gerek bonibon olsun, gerek olsun olsun, bunu olsun. Bunların yüzüne doğru dürüst bakmıyorlar. Ama yine de çok şükür ufaktan olsa satışlarımız var. Bayram öncesi insanlarda bir alışveriş var.